Her şey şiirdir. Uğultusu rüzgarın, bir ırmağa usulcacık yağan kar. Her gece okunan bir dua çocuklukta. Gökyüzünde bölük bölük turnalar. Her şey şiirdir. Çağrısı aşkın, bahar toprağından yükselen tütsü. Umut ve acı. Başlayan ve biten, yağmurun ve akıp giden hayatın türküsü. Sayın Müdürüm, kıymetli öğretmenlerimiz ve sevgili öğrenciler. Aşkın Şiir Hali adlı şiir dinletimize hepiniz hoş geldiniz. Hayata ve insana dair birçok duyguyu karmaşık olarak yaşadığımız şu günlerde sizler için hazırladığımız şiir seçkimiz duygularınıza tercüman olacak. Hepinize keyifli seyirler dileriz. Şiir, sözün unutulmayanıdır. Ölümün elinden bir şeyler kurtarmak demektir. En güzel sözler şiir biçiminde söylenen sözlerdi ve gök kubbenin altında en uzun yaşayan sözler de şiir kalıbına girerse yaşayabiliyordu. 10 FTB sınıfından Beren Çağlar sizler için Küçük İskender'den Artık Kalbim Yok adlı şiiri seslendirecektir.
Artık kalbim yok. Ağladığımda sana. Düşündüğümde seni. Artık kalbim yok. Seni anlatırken birilerine atmıyor kalbim. Atmıyor kalbim. Seni gördüğümde rüyalarımda. İstediğin gibi yaptım. Artık kalbim yok. Küçük bir velede verdim onu. Oyuncak niyetine. Fırlattım attım. Doyursun karnını diye bir sokak köpeğine. Suda sektirdim. Bir kiremit parçası gibi. Ve bekledim batmasını. Bekledim batmasını, yanan bir gemi nasıl ağlayarak denize dökülürse. İstediğin gibi yaptım. Artık kalbim yok. Artık kalbim yok. Baktığımda eski resimlere. Özlediğimde seni. Arta kalmış bir kalbim yok.
Şiirde anlam bir çam ağacının kabuğuna sızmış bir çam sakızına benzer. O, ozanın yoğurduğu, yoğun bir damlacık haline getirdiği ve tatlandırdığı bir şeydir. Şiir, alışılmışın bardağını taşıran son damladır. Şiirin rolü bu taşırıcı niteliğindedir. 10 FTB sınıfından Halil İbrahim Okçu sizler için Yavuz Bülent Bakiler'den Bir Gün Baksam Ki Gelmişsin adlı şiiri seslendirecektir.
Bir gün baksam ki gelmişsin, bir güvercin gibi yorgun uzaklardan yar. Gözlerinde bir bitmez, bir tükenmez güzellik. Saçlarında ilkbahar. Bir gün baksam ki gelmişsin, gülüşünde taze, serin bir rüzgar. Ellerin yine eskisi kadar güzel, çiçek açmış dokunduğun bütün kapılar. Bir gün baksam ki gelmişsin, hasretin içimde sonsuzluk kadar. Şaşırmış kalmışım, birdenbire çaresiz. Dökülmüş yüreğime gökyüzünden yıldızlar. Bir gün baksam ki gelmişsin, ne yüzünde bir gölge, ne dilinde sitem var. Tozlu papuçlarını gözlerime sürmüşüm. Benim olmuş dünyalar.
Şiir mavi bir gökyüzü, zifiri karanlıkta parlayan bir ışıktır. Sessiz gecelerin sessiz çığlığıdır. Şiir kurşun rengi dünyayı mavileştirir. Açmayan güneşi açtırır, yağmayan yağmuru yağdırır. 10 FTA sınıfından Gülşah Öztürk sizler için Ahmet Ada'dan Ben Hep Seni Sevdim adlı şiiri seslendirecektir.
Hep seni sevdim. Yaz kendini anlatırken toprak toprak. Günler ne çabuk akıp geçti sevgilim. Yüzyıllar geçti sanki aradan. Yollar, yollar boyunca yan yana. Hangi yokuşu çıktıysam seninle, kuşlar uçuştular saçlarında. Hep seni sevdim. Silinmez izi. Sevimli şaşkınlıklarımın o yazdan. Kır kahveleri, kuş sürüleri sonra. Konuşmadan oturduğumuz masa, iskemle, demli çay, demli çayın buğusu, o yaz daha mutluydu seninle. Senin mavi miydi ya kalbinin sesi, bir saat gibi işlerken kendiliğinden. Yine buluştu gözlerimiz, sevgiler üreten. O yaz seni ne çok sevdiğimi öğrendim bir akarsuyun sessizliğinden. Bulutlardan bulutlara çıkardım o yaz. Çiçekler suladım her gün batımı. Çocuklarla konuştum, hüznü unutturan. Yalansız, hilesiz sevdim seni. Çiçekler, çocuklar, ezgiler içinde.
İnsan tükenir, şiir tükenmez. Gökteki bazı yıldızlar gibi yerde henüz nuru insanlara ulaşmamış şiirler de vardır. 10 FTA sınıfından Demir Demirtaş sizler için Hasan Hüseyin Korkmazgil'den Acılara Tutunmak adlı şiiri seslendirecektir.
Acı çekmek özgürlükse, özgürdük ikimiz de. O yuvasız çalı kuşu, bense kafeste kanarya. O dolaşmış daldan dala, savurmuş yüreğini, ben bölmüşüm yüreğimi baş kaldıran dizelere. Kavuşmak özgürlükse, özgürdük ikimiz de. Elleri çığlık çığlık, yan yana iki dünya. İkimiz, iki dağdan, iki hırçın su gibi.
Akıp gelmiştik, buluşmuştuk bir kavşakta. Unutmuştuk ayrılığı, yok saymıştık özlemeyi. Şarkımıza dalmıştık. Mutluluk, mavi çocuk oynardı bahçemizde. Aramakmış oysa sevmek, özlemekmiş oysa sevmek. Bulup bulup yitirmekmiş düşsel bir oyuncağı. Yalanmış, hepsi yalan. Sevmek diye bir şey vardı, sevmek diye bir şey yokmuş. Acılardan arta kalan işte bu bakışlarmış. Kuğu diye gözlerimde gün batımı bulutlarmış. Yalanmış, hepsi yalan. Savrulup gitmek varmış ayrı yörüngelerde. Acı çektim günlerce, acı çektim susarak. Şu kısacık konuklukta, deprem kargaşasında yaşadım birkaç bin yıl acılara tutunarak. Acı çekmek özgürlükse, özgürdük ikimiz de.
Uçun kuşlar uçun doğduğum yere. Şimdi dağlarında mor sümbül vardır. Ormanlar koynunda bir serin dere. Dikenler içinde sarı gül vardır. O çay ağır akar, yorgun mu bilmem. Mehtabı hasta mı, solgun mu bilmem. Yaslı gelin gibi mahzun mu bilmem. Yüce dağ başında siyah tül vardır. Orada geçti benim güzel günlerim. O demleri anıp bugün inlerim. Destanı ömrümü okur dinlerim. İçimde oralı bir bülbül vardır. Uçun kuşlar uçun. Burada vefa yok. Öyle akarsular, öyle hava yok. Feryadıma karşı aksi sada yok. Bu yangın yerinde soğuk kül vardır. Hey Rıza, kederin başından aşkın. Bitip tükenmiyor elemi aşkın. Sende derya gibi daima taşkın, daima çalkalanır bir gönül vardır.
Dünyayı değiştirebilecek güçte bir eylemdir şiir. Doğası gereği devrimcidir. Ruhun eğitilmesi ve içsel özgürlüğün yoludur. Şiir bu dünyaya anlam kazandırır, onu yüceltir ve bir başkasını yaratır. Şimdi kıymetli öğretmenimiz Meltem Hırfanoğlu sizler için Cahit Sıtkı Tarancı'dan Memleket İsterim adlı şiiri seslendirecektir.
Memleket isterim. Gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Kuşların, çiçeklerin diyarı olsun. Memleket isterim. Ne başta dert, ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgasına bir nihayet olsun. Memleket isterim. Ne zengin fakir, ne sen ben farkı olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun. Memleket isterim. Yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun. Olursa bir şikayet, ölümden olsun.
Gerçek şiirin, asıl sanat eserinin kendi varlığından başka bir amacı yoktur. Kendisinde başlar, kendisinde biter. Bütün soyluluğu da işte buradan gelir. Şimdi kıymetli öğretmenimiz Alev Salmanov sizler için Murathan Mungan'dan Gece Nöbeti adlı şiiri seslendirecektir.
Daha az Seviyorum seni. Giderek daha az. Unutur gibi seviyorum. Azala azala. Aramızdaki uzaklığın karanlığında. Geceler kısalıp gündüzler uzuyor böyle olunca. Daha az seviyorum seni. Kendini iyileştiren bir yara gibi. Daha az ve zamanla. Sen geceyi tutuyorsun, ben nöbetini. Uzak dağ kışlalarında görmüyoruz birbirimizi. Usul usul sis iniyor kopmuş yollara. Işığı hafif, uykusu ağır koğuşlarda üzerini örtüyorum senin. Bir çığ gibi büyüyorsun rüyalarımda. Sevgilim, sevgilim, yıldızları daha büyüktür bazı gecelerin. Nöbet kadar yalnızken öğreneceksin bunu da. Artık daha az seviyorum seni. Unutur gibi, ölür gibi daha az. Yeniden ödetiyorum kendime onca aşkın öğretemediğini. Kolay değildi. Yalnızca sevgilimi değil, evladımı da kaybettim ben. Kaç acı birden imtihan etti beni. Bir tek gece vardır insanın hayatında. Ömür boyu sürer nöbeti. Bu da öyleydi. İyi ol, sağ ol, uzak ol. Ama bir daha görme beni.
Şiir bir yaratmadır, evet. Ama 100.000 yıllık araçlarla bir yaratma. Bir ozan her dizesine kendi yaptığı dilden, kendi yaptığı dil bilgisinden kata kata en sonunda hem büyük dilini hem büyük dil bilgisini yaratır. Hem de okuyucusunu oralara ulaştırır. Şimdi kıymetli öğretmenimiz İlker Tüzel Özçelik sizler için Afşar Timuçin'den Denizin Beklediği adlı şiiri seslendirecektir. Alkışlarınızla.
Seni sevmek mor denizler gibi yaz. Ne kadar gidilse bir o kadar bitmeyen. Umutlar ve yıkışmalar ardında direnilen. Seni sevmek mevsimler içinde en güzel yaz.
Seni sevmek yaşamanın aşılmaz büyüklüğü. Seni sevmek kan dolu yüzyılları korkutan ve sığınıp ılık kıyı kentlerine bir akşam. Seni sevmek çocukların düşlerinde gördüğü. Varılırdı daha saydam günlere isteseler. İsteseler yalnızlık giremezdi evlere. Seni sevmek bir kırlangıç olacak bekleseler ve uçacak durmadan adasız denizlere. Kim bulacak cam kırığı gözlerimde sevgimi? Sonra yalnız kalmak gibi yoksulca uğuldayan, bütün okyanusların baş eğdiği tek kaptan. Sana verdim geç diye bütün denizlerimi.
Şiir bir dünya görüşü, hakikatle olan ilişkinin özel bir biçimidir. Bu açıdan bakıldığında şiir, insanlara hayatı boyunca eşlik eden bir felsefedir. Şimdi kıymetli öğretmenimiz Selin Yelmer Kurt, sizler için Rıfat Ilgaz'dan Gidişini Anlatıyorum adlı şiiri seslendirecektir.
Sen gidiyorsun ya işine yetişmek için. Saçlarını, gözlerini, ellerini, neyin varsa toplayıp gidiyorsun ya. Her seferinde bir şey unutuyorsun. Sıcak, termometrede yükselen çizgi çizgi. Kim bilir nerelerde soğuyorsun. Senin göz bebeklerin var ya, insan insan bakan göz bebeklerin. Beni tutsa tutsa gözlerin tutar ayakta. Beni yıksa yıksa gözlerin yerle bir eder. Ne gelirse onlardan gelir bana. Çalışma gücü, yaşama direnci, mutluluk gibi kazanılması zor. Mutluluk gibi yitirilmesi kolay. Bir açarsın ki mutluyum, bir kaparsın her şey elimden gitmiş.
Sevgisizliğin dayatıldığı coğrafyalarda aşk şiiri yazmak bile başlı başına bir isyandır. Şimdi kıymetli öğretmenlerimiz Müge Emre ve Mehmet Tutsuz, Attila İlhan'dan Ben Sana Mecburum adlı şiiri seslendirecekler.
Ben sana mecburum, bilemezsin. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerim. Ben sana mecburum, bilemezsin. İçimi seninle ısıtıyorum.
Ağaçlar sonbahara hazırlanıyor. Bu şehir o eski İstanbul mudur? Karanlıkta bulutlar parçalanıyor. Sokak lambaları birden yanıyor. Kaldırımlarda yağmur kokusu. Ben sana mecburum, sen yoksun.
Sevmek kimi zaman rezilce korkutur. İnsan bir akşamüstü ansızın yorulur. Tutsak ustura ağzında yaşamaktan. Kimi zaman ellerini kırar tutkusu. Birkaç hayat çıkarır yaşamasından. Hangi kapıyı çalsa, kimi zaman arkasında yalnızlığın hınzır uğultusu.
Fatih'te yoksul bir gramofon çalıyor. Eski zamanlardan bir cuma çalıyor. Durup köşe başında deliksiz dinlesem, sana kullanılmamış bir gök getirsem, haftalar ellerimde ufalanıyor. Ne yapsam, ne tutsam, nereye gitsem, ben sana mecburum, sen yoksun.
Belki Haziran'da mavi benekli çocuksun. Ah seni bilmiyor, kimseler bilmiyor. Bir şilep sızıyor ıssız gözlerinden. Belki Yeşilköy'de uçağa biniyorsun. Bütün ıslanmışsın, tüylerin ürperiyor. Belki körsün, kırılmışsın, telaş içindesin. Kötü rüzgar saçlarını götürüyor.